Koş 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 koş. Atla. Evet arkadaşlar, arabadayız. Çalıştırdım aracı. Ben kar yağmaya başladı ya, bu ne ya? Neyse, klimayı açalım bir dakika dur. Araba ısınsın ilk önce, arabaya şöyle bir şöyle. Dur. Debriyaja basıyoruz. Arabanın arkadaşlar bayağı soğuk araba şu anda. Klimayı açacağım da ısıtmam lazım motoru. Neyse çıkamıyorlar arkadaşlar, yeter bu kadar. Is, azıcık şimdi azıcık bir şey kaldı, ısınır birazdan aracın içi. Bayağı soğuk, kazakla elimle biraz üşüdüm ya. Normalde bu yıl hala kar görülmedi İstanbul'da. Arkadaşlar bu arada bu aracın iki bin, Transit'in iki bin yirmi modelini kesinlikle bekliyorum. R T S yapımcılarından. <laughs> Gelmese bozarız diye uçuracağım. Tek şaka. Gelsin ama. Şöyle birinci viteste çıkalım arkadaşlar. Hızımızı almadık çünkü. Kalmadık değil mi yokuşta? Araba. Biraz geri alacağız arkadaşlar, dur. Bisiklet taktiği yapacağım, dur. Arkadaşlar bir dur. Lan debriyaj mı? Sal geri. Fren. Tamam. Daha hala geleceğiz mi lan?
Şöyle bisiklet taktiğiyle yokuş çıkacağım arkadaşlar. Bisiklet taktiği şöyle. Tabii şu kayalar olmasa çıkacaktım. Da çıkmıyor. Kayalar olmasa değmeseydim. Çıkacak bu sefer herhalde ha. Yol baya, yol baya kar tutmamış arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Yol kar tutsaydı kötü olurdu. Daha çok böyle çimler falan tutmuş. Yollar tutmamış. Aa, ben nereye girdim? Ya oyun kasıyor. Ya ben buradan çıkmaz ki. Bu oyun kastı şimdi, çıkmaz bu buradan. Çık. Bakın ben biliyorum ya. Araç hiçbir yerden çıkmıyor. Normalde gerçek olsa çıkar da. Neyse F P S moddan sürelim arkadaşlar. F P S mod çok sıkıntı ya. Devam burada. Gerçi kask olmadı ki. <laughs> Hoşçakalın.